nine one one, where's your emergency?
Gerilimle aksiyonu birleştiren The Call, Halle Berry'nin bir santral görevlisini canlandırdığı, yönetmen koltuğunda Brad Anderson'ın oturduğu bir Hollywood yapımı.
The officers are gonna be there any second.
He's going back downstairs.
Leah?
Aksiyon filmlerinin Oscar ödüllü yıldızı Halle Berry filmin Los Angeles'taki prömiyerindeydi.
As a woman, this is a movie for women.
Bir kadın olarak bunun bir kadın filmi olduğunu söyleyebilirim.
It's, it's a movie about women empowering themselves.
Gücünü kanıtlayan kadınların öyküsü bu.
But if you are a woman and you have a child, or if you're a young girl, you won't quite move in the world the same after seeing this movie.
Çocuklu bir kadınsanız ya da bir genç kızsanız bu filmi gördükten sonra dünyaya bakışınız değişecek.
You'll have things on your mind.
Aklınızda bir şeyler kalacak, üzerine kafa yoracaksınız.
You'll have thoughts about, okay, if you were to get abducted or find yourself in a situation, you'll know some things you can do.
Bir gün kaçırılırsanız ne yapmanız gerektiğini biliyor olacaksınız. Bu filmden sonra kendinizi savunmasız hissetmeyeceksiniz.
You know, you won't feel quite so defenseless, I think, after you see this movie. Look for the red glow, okay, sweetheart?
Acil yardım hattını arayarak kurtarılmayı bekleyen kurban rolünde Küçük Gün Işığım'da ailenin küçük kızı olarak karşımıza çıkan Abigail Breslin'in ismi göze çarpıyor.
Is there any way you can break it out? Good work. I need you to stick your arm out and wave it, wave it, wave it, okay?
Well, she's incredible. I mean, she's such an amazing actress and amazing woman.
O inanılmaz biri, harika bir kadın ve harika bir oyuncu.
So to be able to work with her is, was incredible.
Onunla çalışma fırsatı bulmak, oyunculuğunu izlemek, onu sette gözlemlemek inanılmaz.
And, you know, just, just um, watching her and seeing how she works on set, she's so professional and so sweet to everybody.
Çok profesyonel ve herkese çok iyi davranıyor.
So um, I think I probably just picked up some stuff subconsciously from her, hopefully.
Farkında olmadan ondan bir şeyler kaptığımı umuyorum.
<laughs>
Do not hurt that little girl. You don't have to do this.
Kovalamaca sahneleriyle seyircide gerilimi doruklara çıkaran The Call'un kadrosunda Morris Chestnut, Michael Eklund'la güreş ringinden sinema setine transfer olan David Otunga'nın adını görmek mümkün.
We are gonna find you.
Where's the house?